Markan'ın eli deyince penaltı ama Donka Kadıköy'de dirsek vurunca penaltı değil. Şimdi Onyekuru'ya gidiyorsun Alanya'da vurunca hocam var mı bir şey, topa değdi diyor. İzliyorsun ayağına vurmuş, penaltı. Şimdi Diagne topa vuruyor. Ayağına kafasına geliyor. Hocam önce topa vurdu diyorsun. Ardacığım tehlikeli diyor. Ha hocam doğru söylüyorsun o zaman, tamam kırmızı diyorsun. Alanya'ya geliyorsun, Luyindama vuruyor. Luyindama'ya vuruyorlar. Kaş buradan yarılıyor. Hocam tehlikeli diyorsun. Yeterince tehlikeli olmuyor. Emre Kılınç Alanya'da ayağının dışıyla çocuk boynu kesmeye çalışıyor. Antalya maçı kırmızı kart. Falcao elini kayıyor, ikinci sarı. Galatasaray hakkını savunacak her zaman birileri çıkar. Galatasaray oyuncusu çıkar, kaptanı çıkar, yönetimi çıkar. Biz yetmezsek herkes yetecek, Fatih Terim çıkar konuşur. Arkadaşlar, adalet bizim üzerimizden sağlanacaksa biz buna da razıyız.